Şantiye gezileri yapıldı.
Geri dönüşüm projelerini incelemek bizim için bayağı yararlıydı. CV hazırlama eğitimimiz de vardı. Naci Görür'le olan programa katılmıştım. Gerçekten verimli bir program olduğunu düşünüyorum.
Toplumsal cinsiyet eşitliği açısından içinde bulunduğumuz ortam kız çocukların hayallerini söndürmesin istedik. Değişim kız çocukların hayallerinde, hedeflerinde başlasın istedik. Bu hedeflere ulaşmaları için onlara destek olalım dedik. Ve bugün 3000 üniversiteli genç kadına destek verebilmenin gururunu yaşıyoruz. İstanbul Vakfı ve Kiptaş İşbirliği ile hayata geçirdiğimiz BÜYÜT Hayallerini Gelişim Programı da bursiyerlerimizin iş hayatına hazırlanmalarına yardımcı oluyor.
Burslu da geçtim. Hani cidden bir kapı açıyor bize.
Çok katkısı olan bir proje. Ben de bu sene katılma fırsatı buldum. Bizi her konuda geçti. Sadece okul için değil, iş olanaklarını daha iyi bilmemizi sağladı ve biz çok memnun kaldık.
Başka bir yerde zaten bu fırsata ulaşamazdık diye düşünüyorum.
Bu bir gelişim programıydı. Her geçen yıl daha da kapsamını genişletiyoruz. İBB ekosisteminin neredeyse tüm paydaşlarını sürece dahil ettik.
Kiptaş'ın şantiye gezilerine gittik. Çok iyi insanlardan eğitimler aldık. Bu bize hani ileriki iş hayatında gelişmemiz için çok önemli olacak.
Eğitim bursumuzla destek sağlamak değil aslında. Onlara istihdam olanakları sağlamak, onlara staj olanakları sağlamak, onların gelişimine katkıda bulunmak, sosyalleşmelerine, sosyal ağlarına fayda sağlamayı hedefliyoruz.
Şu an biz de korodayız. Hiç bölümle alakası ama hiç belki de bulunamayacağım yerde bulunuyorum. O yüzden mutluyum.
Sizlerle ilgili büyük bir hayalim var. Umuyorum Türkiye'nin dört bir yanındaki kız çocuklarına ve diğer tüm Türk çocuklara ulaşabiliriz. Size sunduğumuz bu imkanların hepsini onlarla da paylaşabiliriz.
16 milyon için çalışıyoruz.